Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Mutlu sabahlar. Saat şu anda dokuzu beş geçiyor. Ben anca evin <laughs> perdelerini açıyorum gördüğünüz gibi. Dün gece hiç uyuyamadım arkadaşlar. Yutkunamıyorum. Bir şey yiyemiyorum. Boğazlarım berbat. Şu boğazlarım geçmiyor. Ee, antibiyotiğimi de değiştireceğim. Bir fayda etmedi. Bu e, boğaz spreyleri oluyor ya, onlardan alacağım. Pastil alacağım bugün çıkabilirsem. Ama hiç halim yok. Ee, sabahleyin de saat kaçtı? Şu camı da açayım. Sabah kaçtı saat? Altıda uyandım arkadaşlar. Zaten doğru düzgün uyku uyuyamadım. Altıda bir uyandım. Sonra Akın'ı uyandırdım. Sonra bir kahve falan yaptık. Ondan sonra işte beraber kahvemizi falan içtik. Sonra dedim ki ben ona, e, Akın dedim ben birazcık daha uzanacağım ama ben uyuyakalıyorum. İşe giderken kaldır beni. O da yedi gibi evden çıkıyor. O beni uyandırmış sözde tabii. Sonra telefonumda sessizde kalmış mı? Sabahleyin sessize aldıydım. Alarm çalarken Badesi uyanmasın diye. Sonra tabii biz uyuyakalmışız Bade'yle. Telefon on kere aramış beni Akın. on tane cevapsız çağrı var. En sonunda da WhatsApp'tan mesaj atmış. Ee, ben sizi <laughs> uyandırmaya çalıştım ama geçmiş olsun, uyuyakaldınız, okula geç kaldınız diye. Bir kalktım saat sekizi yirmi geçiyor. Hani Allah'tan ilkokul, ortaokul değil, hani yok yazma durumları yok. Zaten çoğu sekiz buçuk dokuz arası geliyor. O yüzden endişe bile etmedim. Hemen apar topar elini yüzünü yıkadım, giydirdim üstünü. Okula bıraktım. Sonra oradan çıktım, fırına uğradım. Bir tane ekmek aldım. Bir tane de e, hamur aldım. Hani okuldan gelesiye hem kabarır hem kızartırım. Onu yer, seviyor çünkü Bade Su. Şimdi de çayımı demledim arkadaşlar. Bir güzel çay keyfi yapacağız bakalım. Ay. Öyle işte arkadaşlar. Bakın saate <coughs> dokuzu beş geçiyor. Çılgın. Çılgın, günaydın, günaydın. Mutlu sabahlar çılgın. Nasılsın? Aşkım. Babacık babacık de de duysun hadi arkadaşlar. Hadi babacık babacık babacık.
<laughs> Demiyor. Oraları yine yem yapmışsın sen. Buraları tüy yapmışsın, yem yapmışsın. Seni indirip sileceğim bugün. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Şimdi çayımı demledim. Bir güzel afiyetle çayımı içerim. E, meyve yedim az önce. Bir şey yemeyi düşünmüyorum. Zaten yiyemiyorum arkadaşlar. Boğazlarım berbat. Öyle yani. Neyse bakalım. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Ben şu çayımı içeyim bir şöyle. Hem boğazlarıma da iyi gelmiş olur. Görüşürüz bakalım arkadaşlar. Şimdi üstümü apar topar giyindim. Çayımı içtim bir bardak. <coughs> Öksürüğe hala devam. Çok kötüyüm. Yutkunamıyorum, bir şey yiyemiyorum. Boğazlarım çok acıyor arkadaşlar. Bade suyu kilotlu çorap alacaktım. Birkaç parça çamaşır, çorap falan. Onları hemen sabahtan alayım dedim. Ay suratıma bakın, kireç gibi sapsarı. Şimdi annemi bekliyorum, onunla birlikte bir Aksu'ya gideceğiz. Artık orada görüşürüz bakalım arkadaşlar.
Yavrum şey gelmiş.
Kaç olmuş? iki yüz lira. Aslında güzelmiş.
Tamam. Şeylere bakayım ben. Şeylere
Neye bakacaksın anne burada? Hmm, şu çok amaçlı dolaplar da güzel. Şunlar
Ha?
iki bin yedi yüz elli lira. Sen nereye bakıyorsun?
Şey, mutfağı mutfağı.
Mutfağa.
Bak, bu ne? üç sekiz yüz elli. Bunlar plastik yok. Küçük. Şuradakilere bakalım.
Hı?
Bir şey.
Hı, tam badeye göre.
Ne o?
<laughs> Salona.
Hı. Sağlam.
Çok güzelmiş ama.
Plastik olmasa iyi de. İki buçuk lira. Şu, şu nasıl? Üç lira. Bayağı. Ha. Bunları almaya gerek yok.
Tahta biraz olsa bak şunlar çok güzel aslında da.
Güzel de.
Bunların da kapakları kapaklı değil.
Üç buçuk. Kapakları yok.
Ama güzel yani.
Ama mutfağı da, mutfak beyaz. O uyumaz.
Aynen.
Yukarı bakalım gel.
Bak senin böyle şeyin vardı.
Hı?
Kaç lira?
Hı.
yüz lira. Turşu kalmadı.
Yıkadım ben onu da.
Ha?
İçine şey yaptık, boşalttık.
Hı.
Ay.
Ayşegül'ü belki çaydan mı?
Aksu tur.
Merhaba. Merhaba. Ben iyisin. İyisin. Ben de iyiyim.
Buradan geçerken şöyle bir bakayım dedim.
Bak bak.
Ne zamandır gelmedim.
Değişik.
Bak öbür tarafı bulanınca.
Heh, görüşürüz ama.
<laughs> Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz.
İyi günler.
Bak şu da değişik. Yüz lira.
Hı hı.
Sevgi. Bu da iyi.
O benim senin aldığından, benim aldığımdan.
Hayır. Kesmeli. Bir çaydanlıklar vardı öyle ya. Burada yok.
Bu kattaydı yine, bu katta baktıydık. <coughs> Ay.
Dairelere bakacağım ben de. Şu taraftan bir sen için.
Sen neye bakacaksın?
Bari bakayım diye.
Ha. Şunlar da çok güzelmiş takım. dört yüz elli lira. Şunlar kurabiye. Kurabiye koymak için iki yüz elli lira diyor. Şu şekilde açılmışı. Başka neler var? Heh, o tekli tabaklardan var burada. Geçen geldiğimizde bulamamıştık. Desenleri şöyle. Şunun desen nasılmış? Ha, çiçek. Şöyle var dokuz yüz liraya. Bambu baharatlık. Bu da güzelmiş aslında. Ay, hepsi çok güzel. Tekli tabak aradıydık geçen şeyle.
Ne?
Buraya kalanlar bunlar.
Herkese var.
Hmm.
Şey şimdi felaket.
Şunlar da çok güzel oluyor.
Hı hı.
Harfli kupalar.
Hı?
Geçen bakıyorduk Ayşegül'le de harfli.
Çaydanlığı göremedik. Bakıyoruz ama. Çay çaydanlık yok. Orada yok.
Güzelmiş. Aa, şu çay takımları da çok güzel. Arov marka. Bakar mısınız? Çok güzeller. Şu sade olanı. Bir de şu şekilde var. Bir de şurada var. Onu da çok beğendim. Göstereyim onu size.
Altılısı altı yüz elli liraymış. Şu şekilde. Güzelmiş. Her şey çok güzel vallahi, burada insan kendini kaybediyor. Şunlar da çok güzel. Ay şunlar da çok güzelmiş. Hmm.
Şey, şey var mı?
Kahve fincanı. elli lira.
Ee, yirmi üçünde giderken ya şöyle bir borcum alacağım.
Ay şu tencere takımları da güzelmiş. Paçi'nin.
Kapaklar ne kadar? iki yüz yirmi.
Şunlar da kullanışlı oluyor. Şunlar.
Daha şey alacağım yani.
Kapaklı olanlar.
Velayete düğün hediyesi alacağız. Aynen. O da alacağız.
İkili yüz altmış lira diyor. Bak bunları da.
Ne?
İkili yüz altmış lira.
Ha, o da güzel.
Ağır bayağı.
Evet, o da güzel.
Bir de şurada vardı kupalar. Onlara da bakayım da ben bir. Ay evin her yeri kupa dolu. Ben hala kupa bakıyorum. Ay çok güzel. Çok cici. Şunlara bakar mısınız? Kupalar. Harfli kupalar da vardı. Onların harflerinden kalmamış.
Küçük tencereler.
Oraya da bakalım bir.
Bak.
Benim kızartma tencerelerinden senin aldığın. Burada yok mu?
Aha, tek şurada var.
Kalmamış. Ha.
Ha.
Ay onlar da çok güzelmiş. Ama onlar takım herhalde.
Hayır hayır, tek tek.
Üçlü kız.
Ha, üçlü.
Kaç paraymış bunlar?
Ne?
Aa, cam kabı da var içinde.
Ne cam kapı?
İşte kapağı bu. İçinde ayrıca kap da var.
Cam değil, plastik. Nasıl?
Hayır. Kapağı işte.
Ha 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 ha.
Hem plastik kabı var.
Plastik. E, yazıyor işte sekiz yüz elli.
Hmm.
Yazıyor. İçeriden yukarı göremedik sevgilim.
Güzelmiş.
Şöyle bakalım. Evde üç liraya, biz burada yüz lira.
Olsun. Evde her zaman iş var. Yaparız yavaş yavaş. Ne yapalım? Çıkmışken, vakit varken, hazır bade su yokken gezelim. <coughs> O neymiş?
Cam tencere.
Ha, cam tencere. Ay ben bunları kullanmaya korkarım ya, patlar çatlar diye. Ama çok hoşmuş, çok cici. Yani arta kalan yemekleri koymak için falan güzel yani. Güzelmiş hakikaten.
Aslında şöyle bir tane benim süzgece ihtiyacım var. Çünkü şey, o plastik artık gitti. Bir tane almam lazım. İhtiyaç bitmiyor ki. Bunlar ne kadarmış? yüz liraymış. Hmm.
Gerçi bu da gitmez ki sevgi. Mecbur büyük alacağız. Şimdi alamam mı? Nasıl sos gitmiş?
Bak şurada da var küçüklerinden ama fincan şey pardon cezve. İnelim mi aşağıya?
Bakmayalım ya da gel.
Yukarıda pek bir şey olmuyor ki. Yine aynı bardak çanak.
O zaman şöyle şoku.
İşte çorap birazcık büyük olacak Bade'ye ama olsun. Sonra da giyer. Ne yapayım?
Ne?
Yukarıda da vardı bunların aynısından mı?
Güzel. Bak. Biraz eski aşağıda galiba. Bazı gel gel yine var mı? Bazı kapaklar var. Bunlar da güzel.
He. Çok şükür eve gelebildim arkadaşlar. Üstümü başımı çıkarmadan hemen aldıklarımı sizlerle paylaşayım. Aksu'da arkadaşlar şöyle Barbie'nin altlarından buldum. Evde giymeye diye şöyle iki tane alt aldım Bade Su'ya, bakın. Çok güzeller. İçleri de böyle polarlı. Çok hoşuma gitti. Bir bu rengini aldım. Ee, bir de şu rengini aldım. Başka rengi yoktu yani kızlar için bunlar vardı arkadaşlar. Şöyle iyi günlerde giysin. Böyle şeyleri seviyor Bade Su. İşte üstünde Barbie amblemi oluyor ya. Bayılıyor bunlara. İki tane. Tanesi elli liraydı arkadaşlar. Vallahi çok uygun aldım. Ee, daha gidersem alacağım yani birkaç tane daha. Şöyle iki tane aldım. Sonra şöyle kilotlu çorap aldım. Kilotlu çorapları da yetmiş beş lira olmuş. Gerçi ben biraz büyük aldım. Küçük yokmuş. Bayağı bir büyük aldım. Ama yıkayınca çekiyor bunlar arkadaşlar. İşte taytların, pantolonların içine giymeye diye şöyle gri renk bir tane kilotlu çorap aldım. Sıcacık giyer. Artık kar kış kapıda biliyorsunuz. Soğuk havalar. Ondan sonra e, ne aldım? Şöyle atletlerden aldım. Renkli atletlerden arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bir tanesini şöyle aldım. Diğeri de şöyle aldım arkadaşlar. Tabi bunların altları da var. İki tane de altından aldım arkadaşlar. İyi günlerde giysin. Daha alınacak eksiği var tabi. Daha alınacak eksiklerimiz var. Ee, onları da yavaş yavaş alacağız. Hepsi bir anda olmuyor. Her şey çok pahalı biliyorsunuz.
Bunlar da doğru makineye gidecek. Makinede bir güzel yıkayacağım bunları. Pijamalarını dün akşam kaçtı? Geceyi de hatta makineye attım. Kaloriferin üstüne koydum. Ben okuldan gelesiye onları giyeceğim anne dedi. Hatta giymeye kalktı. Hayır dedim, yıkamadan asla giydirmem. Biliyorsun huyumu. Öyle arkadaşlar, aldıklarımız bu kadar. İşte annemle şoka uğradık. O da yoğurt mayonezi falan bitmiş. Onları aldı. Ondan sonra geldim eve. Ben antibiyotiğe devam ediyorum halen daha ama e, dışarıda hava çok soğuk arkadaşlar. Kar soğuğu var resmen. Yani böyle nefes alırken, konuşurken, yutkunurken gerçekten şu sağ tarafım, özellikle sol tarafta yok da sağ tarafım, bademciğim burası. Yutkunurken o kadar çok acıyor ki anlatamam size. E, şoktan şey aldım, açma aldım kendime, yumuşacık böyle bir tane. Onu zorla yiyebildim yani, boğazımdan geçmiyor. Şimdi yapılacak o kadar çok işim var ki hangi birini yapacağım ben de bilmiyorum. Ee, ama sizlere çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kameraya da çekersem ne işimi bitirebilirim, e, ne okula yetişebilirim. Zaten geç kaldık bugün, yarım saat biliyorsunuz uyuyakaldık. Hemen üstümü başımı değiştireyim. Ondan sonra artık yarım kalan işlere devam edeceğim. Katlanacak bir dünya çamaşırım var. Daha yatak yorgan duruyor. Her yer duruyor yani. Her yer her yerde arkadaşlar. Her zamanki gibi. Dün ne güzel topladım. Bugün yine aynı. Yani hiç toplanmamış gibi. Böyle ne olacak bilmiyorum. Ee, bakın dolapları sildim. Mutfak dolaplarının daha içlerine bile giremedim. Benim bu hastalığım gerçekten e, beni çok yoruyor arkadaşlar. <coughs> Yani canım orada şu anda. O kadar çok canım yanıyor. Öyle diyebilirim size. Neyse yavaş yavaş yapacağız bakalım. Daha giyinme dolabım var. Komple inecek aşağıya, oraları silinecek, bir güzel toplanacak, beni bekliyor. Artık ne zaman yaparım bilmiyorum. Öyle arkadaşlar. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. Çok fazla bir şey çekemedim ama çok da uzun olunca da izlenmiyor zaten. Bari kısa olsun da belki izlenir diye düşünüyorum. Dün mesela çok güzel video çektim. Bir baktım ben şok. Daha hiç izlenme yok. Ee, neden öyle oluyor anlamış değilim. Evet, canlarım çok güzel geçiyor ama e, videolarımda bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Yani o kadar da emek harcıyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Emek verdiğimi düşünüyorum. Neyse sağlık olsun. Hiç o konulara girmeyeceğim. Alıştım artık zaten izlenmemeye. Sıkıntı yok yani. Ee, insanları da zorla izletecek halim de yok. Ama bunu da söylemeden edemeyeceğim yani. Herkes emek veriyor. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır diye düşünüyorum. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.